Kuzenim camdan atlamaya kalktıktan sonra evimizdeki her şey değişti. Bunu yazarken ellerim hala titriyor çünkü o gece yaşadıklarımızı düşündükçe mantıklı bir açıklama bulamıyorum. Olay gerçek, hayal değil. O yüzden lütfen izlerken kurgu gibi değerlendirmeyin. Belki de sadece paylaşmak istedim, belki de uyarı niteliğinde olur birilerine. O gece evde ben, annem ve iki kuzenim vardık. Hep birlikte oturup Dabbe izlemeye karar verdik. Dabbe'yi bilen bilir. Ağır gider ama bir anda öyle bir jumpscare gelir ki kalbiniz yerinden çıkar. Tam o sahnelerden biri girmişti ki kuzenim bir anda ayağa fırladı ve korkuyla camdan atlamaya çalıştı. Şaka yapmıyorum. Benle annem neye uğradığımızı anlamadan onu kolundan tuttuk, zorla yerine oturttuk. Kuzenim yüzü bembeyaz olmuş, ağlamaklı bir şekilde sadece tek cümleyi tekrar ediyordu. O bana bakıyordu. Ama asıl tuhaflık bundan sonra başladı. Annem o an olanları hafife alıp üç harflilerle dalga geçmeye başladı. Ciddi söylüyorum, hem güldü hem bunlar mı bizi korkutacak tarzında şeyler söyledi. O an gergindik ama onun rahat tavrı biraz içimizi rahatlattı gibi olmuştu. Ama ertesi gece, gece sıfır dört civarı annem uyanıyor. Bir şey onu uyandırmış. Uyanınca bir de ne görsün, küçük kardeşim yataktan havalanmış. Evet, yanlış okumadınız, yatağın birkaç santim üstünde havada süzülüyormuş gibi duruyormuş. Annem korkudan donup kalıyor ama sonra refleksle onu aşağı çekiyor. Kardeşim yere düşünce bir anda yüzü kana bulanıyor gibi olmuş. Ve sonra tavanda bir silüet. Net değil ama karanlıkta belli belirsiz seçilebilen bir varlık. Gözleri yok ama baktığını hissediyorsunuz. Annem o an çığlık atmadan bizim odaya koşuyor. Hepimiz bir araya geldik. Dualar okumaya başladık. Kardeşim bir yandan sürekli geliyor, geliyor diyerek odayı işaret ediyordu. Annem odaya girmeye korktu. Ben ise gerçek değildir diye düşünerek kapıyı kapamaya gittim. Ama tam kapıya yaklaştığımda kapı kendiliğinden ve çok sert bir şekilde yüzüme kapandı. İçeride kimse yoktu. O an hepimiz dehşet içindeydik ama benim içimde hala küçük bir şüphe vardı. Belki korkunun etkisidir, belki halüsinasyon derken herkes tekrar yatmaya çalıştı. Tam dalacak gibiyken gözlerim duvara takıldı. O an karşımda duvarda bir varlık beliriverdi. Tarif edemem. Gölgeden koyu ama karanlıkla da bütünleşmeyen bir varlık. Hiçbir hareket yapmadan sadece vardı. Varlığıyla tüm bedenimi kilitledi. Ter bastı, kaslarım kasıldı, nefes almak zorlaştı. Sonra bir anda yok oldu. Sabah olduğunda hiçbir iz yoktu. Her şey sanki hiç yaşanmamış gibiydi. Ama biz yaşadık. O gece evde olan herkes aynı şeyi gördü ya da hissetti. Kuzenim hala o geceyi konuşmak istemez. Annem o günden beri ağzından üç harflilerle ilgili tek kelime çıkarmıyor. Kardeşimse hala o geceki havalanma anını hatırlamıyor. O günden sonra bir daha böyle bir şey yaşamadık ama artık inanmayanlara sadece gülüyorum. Çünkü ben yaşadım ve bazı şeyler gerçekten biz onları çağırmasak bile gelirler.